E, hakikaten önemli bir sürece giriyoruz. Ben e, seçimleri de çok e, güzel bir ortamda götüreceğimize inanıyorum. Biz geçen seçimlerde de il başkanları olarak her zaman görüştük, telefonlaştık. Mesela bir partimizin astığı bir e, pankart işte bir şey geçerken araç geçerken kırdı. Birbirimizin şeylerini bile tamir ettik. Yani yine inşallah bu seçimde de gene hiçbir yanlış anlamaya meydan vermeden kardeşlik hukuku içerisinde el birliğiyle vatandaşın önüne çıkacağız.
Gaziantep'e ve Gaziantep'liye yarışır bir seçim inşallah hep beraber yaşarız.
Aynen.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz.
Oğuzeli e, adayımız ne zaman belli olacak? Adayımız.
Hepsi toplu belli olacak. Tek tek değil.
Oğuz Eli değil, hiçbir adayımız belli değil.
Belli belli belli.
Meral, Meral Hanım köşeli soruyordur. O, o,
Toplu açıklanacak onlar.
Haftaya mı?
İnşallah hafta sonu çıkar.
Meral Hanım meraklı melahat mı vardı? Ne vardı? Bir şeyler
o da gelmişken bir şey alacak. O da işini yapıyor.
Gö görevi onun da
Yok, özellikle
Yani özellikle
orada işini
Oğuzeli'nin halkı buna şey soruyor.
o Oğuz Eli'nin meselesi.
Olsun bekleyelim. 2-3 gün sonra hepsi
Oğuzeli belki güncelliği şuradan mı arkadaşlar? Yani önce internete ve basına bir liste düştü. Daha sonra sanki o Oğuzeli'yle ilgili arkadaş vazgeçildi ve olmayacak gibi bir algı oluşuldu.
Farklı listeler düşüyor.
Dolayısıyla evet.
O oradan biraz orada farklı listeler çok düştüğü için
Evet.
Her gün başka bir liste düşüyor.
herhalde.
O yüzden son listeyi görelim.
Ee, yalnız Sayın Bakan'ınki resmi olarak açıklandı değil mi?
Tabii.
Sizde bir değişiklik yok.
İlçelerimiz ilçelerimiz açıklandı.
İllerimiz tamam.
İki başkan adayıyla berabersiniz çünkü.
Ben yine de sormuş olayım.
Çünkü.